Müzakerelere hoş geldiniz. Biz burada özet yapmıyoruz, iddiaları sorguluyoruz. Masaya yatırdığımız şey bir tezi, bir derdi ve bir önerisi olan metinler. Bugünkü dosyamız Profesör Doktor Ömer Bozkurt'un çok konuşulan eseri Yeni Felsefe. İddiası şu: felsefe artık sadece tarih anlatmasın, geleceği aktif olarak inşa etsin. Peki ama bu parlak bir fikir mi yoksa sadece şık bir yanılgı mı? Hadi müzakere başlasın. İlk adım teşhis. Bozkurt'a göre felsefe bir krizin içinde, hayattan kopuk ve üretken değil. İlk eleştirisi bu antik ya da modern gibi dönem ayrımlarının düşünceyi hapsettiği yönünde. Teolojik modelden Foucault'a kadar hepsini inceliyor ve diyor ki hiçbiri tam değil, hepsi kusurlu. Çözüm olarak dönemler yerine oyunu değiştiren düşünürlere, yani kırılma noktalarına odaklanmayı öneriyor. Bunun için de felsefe ile üç seviyede ilişki kurmamız gerektiğini söylüyor. Tanıma, anlama ve inşa. İşte kilit nokta da burada. Bu üç seviye ard arda değil, aynı anda işlemeli. Gelelim kanıtlara. Bozkurt bu yeni felsefeyi altı temel ilke üzerine kuruyor. Bu felsefe eskiyi yeniden kurarak yenilikçi oluyor. Bir amaç için kullanılıyor ve güncel kalıyor. Dördüncü ilke yani yerellik bizi yazarın en orijinal kavramına getiriyor. Yani tepeden inme küreselleşmeye karşı aşağıdan yukarıya işleyen yerel evrenselleşmeyi koyuyor. Son olarak hem kural koymalı hem de geleceği tasarlamalı diyor. Yani fütüristik olmalı. Şimdi yüzleşme zamanı. Peki bu iddialı tez eleştirinin çekiç darbelerine ne kadar dayanıklı? Eleştirmenler diyor ki iyi güzel de somut bir yol haritası yok, biraz temenni gibi kalıyor. Ve hüküm, yeni felsefe kesinlikle insanı düşünmeye iten, kışkırtıcı ve güçlü bir metin. En güçlü yanı yerel evrenselleşme kavramı. Zayıf noktası ise bunu nasıl yapacağımızı söylememesi. Diri Zihin Akademi olarak bizim notumuz net. Okuyun, anlayın ama asla sorgulamadan kabul etmeyin. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yazar haklı mı yoksa iddiası zayıf mı kalıyor? Müzakereye siz de katılın. Unutmayın, felsefe tek kişilik bir gösteri değil, hiç bitmeyen bir müzakeredir. Bir sonraki dosyada görüşmek üzere. Zihniniz diri, eleştiriniz keskin olsun. Hoşça kalın.